Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara elli dört ve Kuran'ın Müheyminliği. Yahudiler Yom Kippur diye bir oruç tutuyor. Buna Muharrem on orucu da deniliyor. Bunlar Tişri ayının onuncu günü diyorlar. Efendim o oruç en büyük oruç yani bunlardan. En büyük oruç olduğuna göre tabletlerin verildiği gün olması lazım. Çünkü Kur'an'da Kur'an'ın verildiği ay yani oruç tutulması emrediyor. Bu da benzer olması lazım. Bir de büyük bir kefaret günü, büyük bir günahlardan af günü o. E, altın buzağı suçu var. Onun peşine olması lazım. E, bütün bunlar Kur'an'da işte nefslerinizi öldürün emri var. Bu altın buzağı suçundan sonra Hazreti Musa tabletlerle geldiği gün. E, bu tam buna uyuyor. Ama Yahudiler ne yapıp edip bunu bu olmaktan çıkarmışlar. Şimdi Kur'an bunları düzeltmiş oluyor.